Merhabalar Teka Mutfağı'ndan. Bugün iki tane güzel fırınımızı kullanarak hem ciğer şiş yapacağız hem de Antakya'nın meşhur biberli ekmeğini yapacağız. Bunları nerede yapacağız? Ciğer şişimizi tabii ki Steakmaster'da yapacağız. 700 dereceye kadar çıkan sıcaklığıyla beraber güzel bir pişirme sağlayacak bize. Bir de tabii MaestroPizza. Yani 340 derecede aşağı yukarı 2,5-3 dakika kadar da hızlı bir şekilde bize pişirip servis eden fırınımızı kullanacağız. İşimiz uzun. Hadi başlayalım. Ben hamurumu yoğurdum. Hamurumda çok basit bir pizza hamuru gibi yoğurdum. Onu incecik açacağım. Hazırladığım harcı içine koyacağım. Ciğerlerimi doğradıktan sonra şişe takacağım. Hepsi hazır olacak. Ama önce iç hazırlığımı yapayım ki o hazır olsun. İçerisine biber salçası, biraz da çökelek koyuyorum. Çörek otu koyuyorum. İsteyen susam da koyabilir. Sumak koyuyorum. Çok hafif tuz ve pul biber. Çok azıcık nar ekşisi. Harcımızı karıştırıyorum. Ciğerlerimi doğrayacağım. Ciğerlerimi doğradıktan sonra burada gördüğüm çöp şişlerime takacağım. Sonra fırına hazırlayacağım. Ciğerlerimi düzgün bir şekilde doğrayayım. Şişlerimi takayım. Evet, şimdi ciğerlerimizi şöyle koyalım. Bunlar hazır. Birazcık dinlensin. Hafif böyle üstüne sadece tuz atıyorum. Ciğerim hazır, hamurum hazır, içim hazır. Geldi eşlikçisine. Güzel bir soğan salatası yapmam gerekiyor. Tuz ve sumak. Bu da hazır. Sıra geldi ekmekleri açmaya. Hamurlarımı açtım. Malzemesini koymadan önce ciğerlerimi fırına atayım ki bunlar pişerken bunları hazırlayıp onları da pişireyim. Hadi bakalım. Bir spatula yardımıyla bunları böyle hafif hafif üstüne doğru sürüyorum. Ekstra çökeleklerini de koydum. Fırına girmeye hazır. Bir tanesi SteakMaster 700 dereceye kadar şu ciğerin rengine ve güzelliğine hala çıkan dumanlarına bakın. Öteki taraftan ise 340 dereceye çıkan bir Maestro pizza fırını. Ama biz Antakya biberli ekmek yaptık. Yanına soğan salatası da bence gayet güzel oldu. Bazı şeyleri çok daha iyi kullanırsak daha keyifli şeyler de üretebiliriz. Afiyet olsun.